Üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ile birlikte. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Gözde Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ediyorum. Sağ olunuz. Bugünkü o yürüyüşü takip etmişsinizdir. Filistin'e ve Gazze'ye destek yürüyüşüne. On binler, yüz binler Galata Köprüsü'ndeydi. Dünyaya bir mesaj verilmek istendi. Sizce bu mesaj yerine ulaşacak mı?
Evet Gözde Hanım, tabii ki yani bu mesaj Türkiye 7 Ekim'den bugüne kadar olan süreçte Gazze'de Filistin davasına, Lübnan'da Filistin davasına vermiş olduğu destek hem sahada hem diplomatik alanda her yerde Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamalar, Dışişleri Bakanımızın yapmış olduğu açıklamalar, bütün bunlar Türkiye'nin bu davaya bakış açısını, izlediği politikayı net bir şekilde göstermektedir. Geçtiğimiz yıl yapılan mitingler, toplantılar, yürüyüşler, yine bugün 1 Ocak 2025'te bu çok önemli bir günde, birinci günde 2025'in daha güzel günler, bu soykırımın durması için atılması gereken adımları haykırmak adına bir toplantı, bir miting yapıldı ve dediğiniz gibi 10 binler oralarda, 100 binler o bölgede Galata'da toplanarak, yürüyüş yaparak, haykırarak bunu belirttiler. Bakınız, 7 Ekim'den bugüne kadar İsrail Gazze şeridindeki yapmış olduğu saldırılarda 17 bini çocuk, 11 bini kadın olmak üzere yaklaşık 43 bin Filistinli şehit oldu.
Hı hı.
99 bin Filistin'de yaralandı. Bunlar bu kadar çok büyük bir rakam bunlar. Yani bunlar bir bölgede, küçücük bir bölgede 40 kilometreye 10 kilometrelik bir alanda meydana geliyor.
Evet.
Yani o kadar küçük bir alan ki bu kadar insanın hayatını kaybetmesi sanırım vahşetin, soykırımın ne kadar kötü olduğunu bir göstergesi olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla Türkiye'de işte biraz önce de belirtmiş olduğum gibi ilk günlerden itibaren, 7 Ekim'den itibaren bu soykırımın durması için hem uluslararası alanda, Uluslararası Ceza Mahkemesi dahil olmak üzere diğer toplantılarda Birleşmiş Milletler'de, Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler'de bunu konuştu.
Evet.
Herkesin, muhatapların yüzüne baka baka konuştu. Hatırlayalım o görüntüyü. İsrail'in temsilcisi konuşamaz hale geldi, bakamaz hale geldi, ekrana bakamaz hale geldi.
Hı hı.
Kafasını önüne eğdi. Böyle bir durumda Sayın Cumhurbaşkanımız dediğimiz gibi orada tüm dünyanın gözünün içine baka baka bunları haykırdı ve söyledi.
Evet.
Netanyahu gelemedi oraya. Cumhurbaşkanımızın olduğu toplantıya katılamadı. Dolayısıyla böyle bir durumda tabii ki bu toplantılar, her bir toplantı, her atılacak adım bu soykırımın durdurulması için birer vesile olacaktır. Şimdi bu toplantıyı sadece bir toplantı olarak düşünmemek lazım. Bu toplantı burada Türkiye'nin bakışını, yüz binlerin bakışını göstermektedir. Bu sadece İstanbul'da toplananlardır. İstanbul için toplananlardır. Bir de Galata'da olanlar, yani Galata'da orada toplananlarla kalbi orada olanların, Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde kalbi orada olanların da bu işin içerisine kattığınızda milyonlardan bahsetmek gerekir. Yani sadece orada işte alandaki yüz binler değil, milyonlardan bahsetmek gerekir diye düşünüyorum ben.
Evet. Peki bundan sonrası için Gazze'nin geleceği sizce ne olacak? Şimdi dünyaya baktığımızda üç maymunu oynuyor. Kimse oradaki masumların katledildiğini görmek istemiyor, görmüyor ama Türkiye başından beri yanında. Şimdi bundan sonraki süreçte Gazze'de neler olabilir sizce?
Şimdi gözlem tabii yani bugün İsrail'in arkasında küresel güçler var. Maalesef küresel güçler var ve İslam dünyası daha henüz bu konuda tam olarak birlik beraberlik içerisinde değil. Çeşitli kınama mesajları, çeşitli açıklamalar yapılsa da ben bu konuda benim şahsi fikrim İslam dünyasının net bir tutum sergileyemediği, sergilemekte kaçındığına dair.
Evet. Hı hı.
Yani bugün Körfez ülkelerinde yani bu konuda net bir açıklama yönetimlerden, halkların demiyorum. Halkları belki bu konuda duyarlı, hassas olabilir ama yönetimlerden bir ses çıkmıyor. Dolayısıyla Türkiye mücadelesine devam edecektir. Biraz yavaş ilerliyor bu süreç. Sadece Türkiye ve birkaç ülkenin girişimiyle bu süreç biraz yavaş ilerliyor gibi gözüküyor. Ama aslında epey de yol alındı. Bunu da belirtmek lazım. Çünkü en azından bakınız Netanyahu mahkum oldu. Yani tutuklama kararı çıktı.
Hı hı.
Mahkum oldu, yanlış oldu. Tutuklama kararı çıktı. İsrail dünyada yalnızlaşıyor. Yani bugün diğer ülkeler İsrail bu soykırımına açık bir şekilde belki bir politika izlemeseler de çeşitli toplantılarda arka planda şikayetlerini, mevcut durumda duydukları üzüntüleri mutlaka belirtiyorlardır. Ama çeşitli ilişkiler, buna ekonomik diyebilirsiniz, siyasi diyebilirsiniz, sosyolojik diyebilirsiniz. Çeşitli ilişkiler, bu ülkeler olan ilişkiler belki de bu gerçeklikler bunların da net bir tavır almasını engelliyor olabilir. Ama sonuçta bir insanlık var. Türkiye işte bu gerçekliklere karşı insanlık kavramını ön plana çıkararak da net bir tavır almış durumda. Bunu da belirtmek lazım.
Peki. Şimdi bir taraftan, evet buyurun.
Dolayısıyla burada hareket ettiğimizde burada soykırımın durması için Türkiye çalışmalarına devam edecektir diyebilirim.
Bir taraftan da tabii PKK, YPG ile terör örgütüyle mücadele konusunda hem Cumhurbaşkanı'ndan hem de Bahçeli'den açıklamalar geldi. Özellikle terörsüz Türkiye vurgusu yapıldı. İşte Bahçeli'nin çağrıları sıkça çokça eleştirilmişti ama bugün DEM Parti'nin İmralı ile yaptığı görüşme sonrası hazır olduğunu söyledi Öcalan. Acaba böyle bir çağrı gelir mi? Terör örgütüne karşılık bulur mu? Ne düşünüyorsunuz? Terörsüz bir Türkiye nasıl gerçekleşecek?
Şimdi Gözde Hanım, İmralı ziyaretinden sonra Sırrı Süreyya Önder'le Pervin Buldan'ın ziyaretten sonra basınla, medyayla basınla paylaştığı o metinde şunu görüyoruz.
Hı hı.
Yani bir silah bırakma çağrısı yok. Orada gördüğümüz bir süreçten bahsediyor. İşte demokratik dönüşümlerden bahsediyor.
Hı hı.
Yani bunlar biraz kafa bulandırıcı şeyler. Şimdi terör örgütü anladığımız kadarıyla, terör örgütü elebaşısı anladığım kadarıyla bunu bir sürece yayarak, belli bir süreç, daha önce de çözüm süreci dedikleri bu sürece yayarak belli bir süreç içerisinde kendi tekliflerini getirip bunun tartışılmasını istiyor.
Evet.
Buna da biz yani özellikle akademik alanda müzakere diyoruz. Bakınız, müzakere yapılabilir. Müzakere örnekleri var. Mücadele örnekleri de var. Dünyada müzakere yapan ülkeler var. Coğrafyalar farklı. Türkiye gibi bir coğrafyada bu pek mümkün olmaz.
Hı hı.
Ama velev ki oldu diyelim müzakere.
Evet.
Bütün müzakere yapan coğrafyalarda, diğer coğrafyalardaki terör örgütleri de müzakere masasına otururken elinde silah olmaz. Olmamıştır. Elinde silahsız oturmuştur. Elinde silah olmadan oturmuştur. Dolayısıyla burada eğer bir süreç işlenecekse, bir masa kurulacaksa eğer diyorum bakınız.
Hı hı.
Çünkü Abdullah Öcalan öyle istiyor anladığımız kadarıyla. O zaman terör örgütünün bir an önce silahı bırakması lazım. Abdullah Öcalan'ın da kendisinden beklenen o, yani bu görüşmede beklenen o açıklamayı yapmadı.
Hı hı. Hı hı.
Onu yapması gerekiyor. Ama örgüt uyar mı?
Evet.
Benim o konuda kafamda soru işaretleri var. Onu da net bir şekilde belirtmek istiyorum. Çünkü örgüte kumanda edenler buna müsaade etmez diye düşünüyorum.
Bu dönemde peki burada işte Amerika'nın faktörü 20 Ocak'tan sonra Trump faktörü nasıl işleyecek peki?
Örgütü büyüten... Şimdi Gözde Hanım, hadi diyelim ki Amerika buna müsaade etti. İşte Türkiye'nin müdahalesine müsaade etti. Desteğini çekti. Onları müzakereye yönlendirdi.
Evet.
Ama şimdi Suriye'de kaybedenler var. Ve bunlar PKK ile aynı sınırı paylaşıyorlar. Yani Suriye'de Rusya kaybetti, İran kaybetti. Şimdi bunlar nasıl bir politika izleyeceğini bilemiyoruz.
Hı hı.
Belki hiç müdahil olmayacaklar. Belki de tamamen müdahil olacaklar. Bunu bilemiyoruz. Dolayısıyla böyle bir durumda dış aktörlerin yoğun olduğu, emperyalist emellerin yoğun olduğu coğrafyalarda terör örgütleriyle müzakere oldukça zordur.
Hı hı.
Ve bunu vurgulamak istiyorum.
Evet.
Yoksa tabii ki arzu ettiğimiz konu şudur. Mücadele ya da müzakere fark etmeksizin bir an önce terör örgütünün sonlanması, terör örgütünün bu bölgede terör tehdidinin ortadan kalkması. Zaten sizin de dediğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanı da bunu söylüyor. Sayın Dışişleri Bakanı, Milli Savunma Bakanı hep mücadeleden vurguladı, terörün bitirmesinden vurguladı. Sayın Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklama çok kıymetliydi. Yani ama karşıdaki muhataplar bu konuda nasıl yapacak? Bakın halen daha yapmış oldukları, basına yapmış oldukları açıklamada farklı yöne çekmeye çalışıyorlar. Farklı şekilde değerlendirmeye çalışıyorlar. O da tabii ki terör örgütüne güç veriyor diye düşünüyorum ben. Yani bunda bütün bu gelişmelerin iyi olmasına rağmen Karşıdaki muhatap nasıl bir tavır takınacak bunu bilemiyoruz.
Evet.
Karşıdaki tavrı, karşıdaki aktörün etkileyecek güçler var, etkileyen var, etkileyebilecekler var.
Hı hı.
Bunlar nasıl bir politika izleyecek? Onu net bir şekilde göremiyoruz şu anda. İşte 20 Ocak'tan bahsettiniz. Yani Trump'ın tavrının nasıl olacağını tahmin etmek çok güç. Yapmış olduğu açıklamalar şu ana kadar PKK terör örgütü açısından biraz onlar açısından çok ciddi gözüküyor.
Hı hı.
Yani çok olumsuz gözüküyor onlar açısından ama göreve geldikten sonra işte Amerika'daki müesses nizam olarak kabul ettiğimiz nizam ne diyecek?
Hı hı.
Derin devlet diye düşündüğümüz Amerika'daki küresel sermaye nasıl bir politika dikte ettirecek Trump'a? O da kafalarda soru işareti. Dolayısıyla bekleyip görmekte fayda var ama Türkiye terörün bitirilmesinde kararlı.
Evet.
Türkiye bu konuda kararlı durdukça karşısındaki güçler de bu konuda eninde sonunda Türkiye'nin çizgisine gelecektir diye düşünüyorum ben.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe'ye teşekkür edip uğurlayalım, haberlerimize devam edelim.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.